Evet, herkese merhaba. Ee, ben Çevreci Enerji Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Tolga Şallı. Öncelikle e, Sayın Başkanım sizlere çok teşekkür ederiz. E, değerli vaktinizi bizlere ayırdınız. E, bu projemiz içerisinde de Karşıyaka Belediye'mizin bizlere olan desteği için ayrı ayrı hem şahsım hem de derneğimiz adına e, çok teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldiniz. E, bugün izninizle bir iki cümleyle derneğimizi aktarıp projemiz kapsamında neler yaptığımızdan bahsedip ve Karşıyaka'mızın iklim kriziyle mücadelede neler yaptığını e, sizlere bazı sorularımız var. E, o şekilde devam edeceğiz. Efendim, öncelikle Çevreci Enerji Derneği iki bin on beş yılında İzmir'de kuruldu. E, kuruluş amacımız özellikle İzmir'imizde iklim kriziyle mücadelede aktif bir sivil toplum kuruluşunun olmadığını fark ettik. Bu doğrultuda Çevreci Enerji Derneği'ni kurduk ve son beş yılda birçok etkinliği başarıyla gerçekleştirdik. Son dönemde de e, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın e, sözleşme makamı olduğu, e, Avrupa Birliği Başkanlığı'nda yürütücü kurumu olduğu projelerimizi uygulamaktayız. Mevcut durumda İtalya ile bir proje yürütüyoruz. İtalya'dan Kyoto Club isimli bir sivil toplum kuruluşu ortağımız, Bologna Belediyesi oradan iştirakçimiz ve Karşıyaka Belediyemizi e, bu projede Türkiye'den iştirakçimiz. Burada projemizdeki asıl amacımız özellikle Avrupa Birliği müktesebatı çevre faslının e, alt başlığı olan konularda iyi, iyi uygulamaları belediyeler aracılığıyla birbirimize e, transfer edebilmek. Bu doğrultuda tekrar çok teşekkür ederim. E, zor bir günler gündeyiz. Zor günler geçiriyoruz. E, bir taraftan salgın e, evlerin içeri girmemize neden olurken bir taraftan da deprem dışarı çıkmamıza neden oluyor. Bizim dernek merkezimiz de Bayraklı'da, Manavgat'taydı. Maalesef bizi derneğimizi taşımak zorunda kaldık başka bir yere. E, tekrar teşekkür ederim ve ilk soruma geçmek istiyorum izninizle. E, Karşıyaka Belediye'miz iklim kriziyle mücadelede neler yaptığını çok iyi takip ediyoruz e, iş, iş, iştirakçimiz olarak. E, son dönemde de iklim değişikliğiyle uyum birimi kuruldu. Bu birimin çalışma konuları hakkında bizlere bilgi verebilir misiniz başkanım?
Evet, Tolga Bey, teşekkür ederim her şeyden önce beni davet ettiğiniz için. Ee, hem İzmir'imize hem de sizlere e, hani depremin en fazla hasar yarattığı bölgede yer aldığınız için özellikle de sizlere geçmiş olsun demek isterim. Ee, gerçekten zorlu, sıkıntılı zamanlar geçiriyoruz ama ne olursa olsun hepsiyle, bütün sorunlarla mücadele etmek ve e, tekrar hayatı kontrolümüzün altına alıp her şeyi iyiye doğru çevirmek zorundayız.
Teşekkür ederim.
Bu yolda da biz üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Şimdi e, yani sizin e, derneğinizin faaliyetlerinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Daha doğrusu <clears throat> e, bu çevre e, sorunları, iklim e, değişikliğiyle mücadele e, ve temiz enerji e, üretimiyle, yenilenebilir enerjiyle ilgili e, yapılacak çalışmalarda e, kamu kadar e, sivil toplumun e, bu işe katılması ve bu konuda e, aracı kurumların olması sizin gibi gerçekten çok önemli, çok değerli. E, kendinize seçtiğiniz bu çalışma alanı için de sizi kutluyorum. Gerçekten çok hayati görev alan bir e, şey olduğu için, e, kurum olduğunuz için.
Teşekkür ederim.
Sizin de işbirliği içerisinde işte bu Kyoto Club, e, Bologna Belediyesi ile beraber yaptığımız çalışmalarında e, başarılı gidişini e, mutlulukla izliyorum. E, şimdi bizim, e, ben göreve geldiğimden beri e, biraz daha somutlaştırmaya çalıştığımız ama genel olarak Karşıyaka Belediyesi'nde önceden beri var olan bir çevre hassasiyeti var. Bu biraz kentin kendi dokusundan kaynaklanıyor. İnsanların çevre, doğa e, konusunda, işte e, çevreyle uyum konusunda e, daha birikimleri fazla ve hassasiyetleri fazla. Bundan dolayı halktan gelen bir talep de var. E, yani biz e, her boyutuyla e, mücadele etmeye çalışıyoruz, öyle söyleyeyim. E, bu yolda bir iklim eylem planı e, yapmak, bunu uygulamak, somut hedefler koymak ve somut hedeflere ulaşmak için de e, gerekli önlemleri almak, işte ölçümleri yapıp bununla ilgili e, objektif, gerçekçi verilere ulaşmakla ilgili e, bir şeyimiz var, çalışmamız var. Bu çalışmayı e, kendi bünyemizde e, bir şeyler planlayarak yapmaya çalıştık. E, ama yakın zamanda e, işte Çevre Mühendisleri Odası ve bir grup akademisyenle de bir protokol imzalayarak e, daha farklı bir boyuta taşıdık. Biraz daha Türkiye'de ilk defa böyle bir e, şey yapılıyor aslında. İklim eylem planı çalışması. E, yani Çevre Mühendisleri Odası ve akademisyenlerle belediyelerin ortak olduğu bir iklim eylem planı çalışması ilk olacak. E, bundan da çok umutluyuz açıkçası. Daha e, somut sonuçlara ve daha üst düzeyde başarılara ulaşmayı düşünüyoruz. Yani bizim e, yaptığımız şeyler, e, birincisi yani e, iklim değişikliğiyle mücadele için e, yapabileceğimiz e, kısa vadeli çalışmaları yapmaya çalıştık. İşte geçen yıl on altı bin beş yüz tane e, ağaç e, dikimini gerçekleştirdik. Kent içerisinde bunu yaptık. Bu sene de sürekli şu anda e, şey yapılıyor, ağaç dikimi yapılıyor. Burada da şunu söylemek isterim. Yani e, henüz bir yaşında, iki yaşında olan fidanları dikmek var. Ama biz sekiz on yaşında fidanları dikiyoruz ve e, ağaç türlerini seçerken biraz kendi iklimimize uygun, işte bakımı kolay, e, şeyi fazla olacak. Hani bu ısı değişikliğiyle ilgili gölge etkisi fazla olacak.
Hı.
E, işte havadaki karbondioksiti temizleme kapasitesi daha yüksek olan ağaçları seçmeye çalışıyoruz. Bunlar da e, her zaman kolay bulunan ağaçlar olmuyor açıkçası ama yine bununla ilgili şeyimiz devam ediyor. Yani Pavlonya gibi mesela ağaçları dikmeye başladık Karşıyaka'ya. E, bunlar biraz daha hızlı büyüyen ve e, havayı dönüştürmede daha etkili olan şeyler. Şimdi e, beraberinde e, işte güneş enerjisi yatırımlarımız var. E, bir, bir megawattlık güneş enerjisi santrali, daha önce yarım megawattlık vardı. Şimdi bir megawatt daha ilave oldu. E, yapımı tamamen bitti. İşte enerji bağlantıları yapılıyor. Onlarla ilgili testler yapılıyor. Yani bir iki hafta içerisinde sisteme enerji vermeye başlayacak. E, yıllık işte şu andaki rakamlara bir milyon altı yüz bin liralık falan bir e, şey olacak, enerji girdisi olacak. Buradan hem temiz enerji hem de e, bütçeye katkı anlamında örnek bir tesis olacağını düşünüyorum. Bir de şunu detayı da vurgulamak isterim. Bunu yaparken <clears throat> e, şimdi pek çok insan, pek çok kurum e, güneş enerjisine yatırım yapma düşüncesiyle iyi niyetle yola çıkıyor. Ancak e, sektör çok karışık, karmaşık ve e, açıkçası verimlilik açısından doğru ürünü seçmek, onun bakımını, takibini falan yapmak açısından e, kurumlarda yeterli bilgi birikim yok. Ben bunu kendi partimizin enerji e, politikalarından sorumlu genel başkan yardımcısına da ifade ettim. Yani burada bir e, eksik olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda e, belki bu konuda birikimi olan sizin gibi derneklerden, akademisyenlerden e, ya da meslek örgütlerinden destek almak, yardım almak çok önemli. E, biz e, bir akademisyenden bu konuda bir danışmanlıkla beraber bu süreci yürüttüğümüzde işin başından itibaren doğru adımlar attığımızı e, gördük ve e, çok iyi bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Hani verimlilik çok önemli biliyorsunuz. yirmi beş yıla dayanan bir ömrü olan bir şey bu e, yapım ama e, yıllar içerisinde verimliliği çok düşebiliyor ya da daha fazla korunabiliyor. Bu anlamda da iyi bir çalışma yaptığımızı düşünüyorum. Bilinci artırmaya çalışıyoruz. E, tüketimi azaltmak, ondan sonra şey yapmak, E, geri dönüşümle ilgili bilinci artırmak, geri dönüşüm konusunda daha e, farklı faaliyetler içerisinde olmak, işte farklı kampanyalarla <clears throat> e, mobilya atıklarını, elektronik atıkları, tekstil atıklarını e, evlerden toplama konusunda e, önemli çalışmalarımız oldu. Haftanın bir gününde, belirlenmiş bir gününde evlerden direkt mobilya atıklarını topladık mesela. E, işte sıvı e, yağ atığını diyeyim, o atık şeyle ilgili değil ama yani çevreyi koruma amaçlı e, bunu yaptığımızı düşünüyorum.
Evet.
Yani şimdi burada e, bir de şey söylemek isterim. Şehir içerisindeki e, ulaşımı e, paylaşımlı ve elektrikli araçlara kaydırmak için e, pilot çalışma şeklinde. Henüz çok duyulmadı çünkü şu anda pilot çalışması bunun e, yürüyor ama işte deprem ve pandemi ne, ne yazık ki olumsuz etkiledi ama biz bunu ısrarla devam edeceğiz. Yerli üretimli bir küçük araç, elektrikli güneş enerjisiyle çalışan işte e, Zoop adında bir marka, İzmirli bir e, elektrik elektronik mühendisinin ürettiği bir e, şey bu. Bunun beş tane aracını Karşıyaka'da Mavişehir bölgesinde paylaşımlı araç olarak kullanıma açtık. E, istasyonları yapıldı. E, bunun şu anda şeyi devam ediyor. Pilot çalışması eğer e, işte şeyini tamamladıktan sonra bütün eksikleri giderilirse şehrin genelinde yaygınlaştırmayı düşünüyoruz. Yani bu insanların e, işte şey atığı olan, e, karbon monoksit ya da karbon atığı olan e, araçlar yerine elektrikli araçları kullanmasını ve paylaşımlı olmasını bu şekilde hem e, daha hesaplı hem çevreci artı e, şeyde şehir içerisinde işte trafik sorununu, park sorunu vesaire giderecek bir e, sistem olacağını düşünüyoruz. E, bu çok yenilikçi bir şey. E, Türkiye'de ilk, dünyada da pek benzeri yok, duymadım. E, eğer e, istediğimiz noktaya gelirse bütün kentte bunu yaygınlaştıracağız. Yani belki yüzlerce aracı bu şekilde paylaşımlı araç olarak insanlar trafikte görecek ve toplu ulaşım alternatifi gibi olacak. Aynı şekilde mini
Bu, bu çok özür dilerim başkanım, bu ilk galiba değil mi şu an?
şu anda hayır.
İlk kaçırmadım, yanlış anlamadım.
Yani ilk ilk yani Türkiye'de kesinlikle ilk, dünyada da ilk olabilir. Yani benzeri bir şeyi görmedik. Zaten üreten firma Türk firması ve e, yeri Bornova'da bir atölye. Yani bu pilot, e, yani tasarımı yapılmış, e, pilot üretimi yapılmış. E, şimdi o pilot üretilen araçlarla pilot e, çalışma yapılıyor sahada. E, bunun sonunda tasarım, teknik özellikler vesaire her şey, kullanımla ilgili zorluklar gözden geçirilerek gerekli değişiklikler yapılacak. Ondan sonra seri üretime geçecek.
E, bu esnada da biz tabii Karşıyaka olarak yine öncülük yapacağız. Yine burada e, daha öncelikli olarak yaygınlaştırmaya çalışacağız. Aynı mantıkla işte bisiklet, e, elektrikli scooter, elektrikli bisiklet de kent içerisinde yaygın kullanılsın diye e, çalışıyoruz. E, kendi e, iştiraklerimiz üzerinden e, bazı şeylerimiz var, çalışmalarımız var. Kent içerisinde bisiklet yolları ile ilgili çok detaylı bir plan yaptık. E, bununla, e, bunu önümüzdeki yıl içerisinde yüzde doksan şeye sokacağız uygulamaya. Büyükşehir Belediye'mizin de bu konuda tabii ki e, çok e, şeyi var. Önemli bir vizyonu ve e, yapıcı katkısı. Yani Karşıyaka hem bisiklette hem mini mikro mobilitede hem paylaşımlı elektrikli araçlarda e, hem İzmir hem Türkiye için örnek kentlerden birisi olacak. Bunlar da e, hava kirliliğinin şeyine katkı sağlar, e, artmasına hem enerji tüketimini azaltır, e, aynı zamanda trafikte, toplu ulaşımda önemli alternatifler olur diye düşünüyoruz.
Yani o zaman şöyle diyebiliriz, aslında Karşıyaka Belediyesi iklim kriziyle mücadeleyi bir bütün olarak ele alıyor şu an. Yani sadece yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik üretmek değil, bir tarafta atık yönetimi, bir taraftan sürdürülebilir ulaşım olanaklarının arttırılması, bu doğrultuda aslında tek bir yol üzerinden değil, bütün bir kavramsal değerlendirmeyle hareket ettiğini çok rahatlıkla söyleyebiliriz.
Tabii yani yani elektriğe dayalı bir e, şey istiyoruz, enerji ihtiyacı. E, buradan yürüyelim. Tabii elektriği de e, en temiz, en yenilenebilir kaynak olan güneşle sağlayalım istiyoruz. E, rüzgar enerjisi de tabii ki şey yapılabilir ama hani, e, bizim daha geleceğini şey gördüğümüz, e, ufuk açıcı diyeyim gördüğümüz ve gerçekten yatırım ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz enerji türü işte güneş enerjisi ve şey. Bu arada hani jeotermalle ilgili çalışmalarımız da var, onu da söylemem lazım ama e, onun için biraz daha zamana ihtiyacımız var bununla ilgili detayları anlatmak için.
Başkanım, şimdi başka bir konuya daha geçmek istiyorum. Aslında belediyemizin e, iklim kriziyle mücadelesini çok iyi özetlediniz. Ama tabii e, biraz önce bahsettiğim gibi bütünsel olarak yaklaştığımızda kamu, e, yani daha doğrusu yerel yönetim, S T K, özel sektörün işbirliği sonucunda e, birçok başarıya imza atabiliyoruz. Aslında biraz önce söylediniz, özel bir firma ile beraber hareket ediyorsunuz belli bir konuda. Tabii işin içerisine S T K'lar da giriyor. Şimdi dünyada sizler de çok iyi biliyorsunuz ki bir taraftan kamu, bir taraftan özel sektör yükselirken bir taraftan da üçüncü bir güç dediğimiz sivil sektör e, hızlı hızlı geliyor. Bu noktada Karşıyaka Belediye'mizin sivil sektörle olan ilişkileri konusunda bir parça bilgi verebilir misiniz?
Tabii yani şimdi e, sizin e, gibi derneklerle e, bağlantılı olmak, beraber ortak projeler yapma konusunda çok istekliyiz yani onu söyleyeyim. E, yani çevreci tavrı olan, çevreci girişimleri olan, bu yolda emek harcayan Hem yurt içindeki bilgi birikimini hem yurt dışındaki bilgi birikimini toparlayıp işte bizimle ortak çalışmalar yürütebilecek olan kurumlar. Yani sayıca belki çok fazla yok ya da bu yolda biraz daha mesafe almamız gibi görü- gerekir gibi görünüyor. Ama var olan bütün kurumlarla e, ilişkili olmaya çalışıyoruz. Yani işte Ege Orman Vakfı ile mesela bir e, Zero Carbon Point, e, sıfır karbon noktası projesi gerçekleştirildi. Bu e, Mavişehir'de bir yerde bir şey yapıldı, eğitim tesisi yapıldı. Bunun içerisinde işte yenilenebilir enerjiyle ilgili ya da genel anlamda çevreci enerjiyle ilgili e, böyle bütün alternatiflerin e, şeylere, e, işte ortaokul, lise, hatta ilkokul çağındaki çocuklara, gençlere anlatıldığı bir, anlatılabildiği bir eğitim tesisi oluşturuldu. Burada e, e, maalesef pandemi nedeniyle tam faaliyet başlayamadı ama e, şey yapılacak. Yani bütün bu, bu çevreci enerji sistemlerinin e, tanıtımı yapılacak. Biraz çevre duyarlılığı oluşması sağlanacak. E, yani önemli bir eğitim e, şeyi olacak aslında birimi. Bunda mesela Ege Orman Vakfı ile beraber gerçekleştirdik. Yine o da yurt dışı destekli bir proje. Hani güzel bir tesadüf oldu. Bitiş, bitişiğindeki alan da işte bu Ufuk iki bin yirmi projesi kapsamında e, Peynircioğlu Deresi çevresinde bir şey yapıldı. E, bir doğa parkı yapıldı. E, bu doğa parkı da yine e, çevreyle ilgili e, duyarlılıkların maksimum gözetildiği bir yer. E, yani bir kompleks gibi oldu orada. E, işte şeyler, demin söylediğim gibi meslek odaları, e, bu konuda çalışan e, akademik birimler e, bizim için e, ilişki kuracağımız partnerler. E, bunlarla olabildiğince ortak gitmeye çalışıyoruz. Konuşmamın başında söylediğim gibi, yani hiçbir kamu kurumu e, toplumu ve sivil toplumu dışarıda tutarak e, sadece kendi uygulamalarıyla e, temiz bir e, çevre dönüşümü sağlayamaz ya da e, işte yenilenebilir enerji konusunda başarılı olamaz. Özel sektörü de teşvik etmek lazım. O da bir gerçek. Ee, Burada yurt dışında çok başarılı örnekler, çalışmalar var. Ee, Biz de işte bütün mesela binalarımızın üzerindeki e, alanları güneş enerjisi panelleriyle donatmak, pazar yerlerinin üzerini güneş enerjisi panelleriyle donatmak gibi e, fikirler üzerinde çalışmaya devam ediyoruz. Yani bunların fizibilitesi yapıldı. Araya işte maalesef bu işte pandemi ve şey girince, deprem olayı girince biraz sekteye uğradı ama e, her birisi e, çok kısa bir zaman içerisinde gerçekleştirilecek. E, Bunlarda da işte sivil toplumun şeyini alacağız, e, bize katkısını.
Bir, Biz e, Karşıyaka Belediyesi ile çalışmalarımız daha önceki yıllardan da devam ediyordu. Biz oldukça mutluyuz. Şu anlamda yerel yönetimler bizim yaşadığımız e, alanı bir anlamda özgürleştiren e, kurumlar. E, sivil sektör için de bu geçerli. E, biz sivil toplum kuruluşu olarak eğer yanımızda hem kamuyu hem yerel yönetimleri hem de özel sektörü gördüğümüzde bizler de daha umutlu bakıp daha verimli çalışma olanakları sağlayabiliyoruz. O yüzden biz e, hem şahsım hem de derneğim adına tekrar tekrar teşekkür ederim Karşıyaka Belediyesi ve sizlere e, Cemil Başkanım. Çünkü e, hem yürütmüş olduğumuz projeler var hem de şu an başvurusu için hazırlanan e, çok önemli projelerimiz gerçekleşiyor. E, bu noktada son olarak hem sivil, şu an bizi yüzlerce sivil toplum kuruluşu yetkilisi de izliyor, üyeleri de izliyor, halkımız da izliyor. Son olarak özellikle Karşıyakalı, e, Karşıyaka'da yaşayan yurttaşlarımıza söylemek istediğiniz bir şey var mı? Onun arkasından da kapatabiliriz başkanım.
Şimdi şöyle e, bir şey var. Yani dün e, işte şey yaparken, e, belediyeden çıktıktan sonra biraz kent içerisinde gezerken, e, yani yıllardır olan bir şey bu, yeni değil ama biraz e, hava kirliliği hissettim mesela. Halen e, işte karbon e, salınımı sağlayan yakıtlar kullanıyoruz. Hem trafikte hem e, ısınmak için evlerde halen yaygın olarak kullanılan şey bu. Yani e, bu hava kirliliği e, direkt olarak akciğer kanseri yapan bir şey. Yani bu e, bizim tıbbi literatürde e, bu düzeydeki hava kirliliğinin normale oranla yüzde seksen doksan daha fazla akciğer kanserine neden olduğu e, kesin. Yani böyle bir bilgi var. Yani bunu şimdi konuşmuyoruz. E, diye bunu konuşmaya kalktığımız zaman da şu denebilir. Yani zaten pandemi gibi ağır bir sorunla şu anda uğraşıyoruz. İnsanlar çevremizde sürekli hasta oluyor, hastaneler kilitlenmiş durumda. E, hakikaten ağır bir tablo var yani. E, ve hepimiz sürekli maskelerimizle, tedirginlikle olabildiğince e, şeylerden, diğer insanlardan kaçarak yaşıyoruz. E, üzerine bir de deprem yaşadık. E, depremden sonra da oturduğumuz evler güvenli mi e, diye bir soruyla beraber e, bir kentsel dönüşüm ihtiyacı olduğu çok belli oldu. Yani bir sürü taşınan insan görüyorum. Yani hem Karşıyaka'dan hem başka İzmir'in diğer merkezi yerlerinden e, insanların tedirginliğini görüyorum. Yani böyle bir ortamda şimdi bunu mu konuşacağız diye de düşünülebilir. Ben de diyorum ki evet, bunu da konuşacağız. Yani sorunun hepsini böyle karşımıza dizeceğiz. Hepsini konuşacağız. Hepsiyle mücadele edeceğiz. Herhangi birisi diğerinden daha önemsiz değil. Şimdi siz pandemiden şey olmayabilirsiniz.
E, etkilenmeyebilirsiniz. Yani onu atlattınız diyelim. E, depremde de eviniz çok sağlamdı, sorun yok diyelim. Ama hava kirliliğine bağlı akciğer kanseri olduysanız sorun. E, biz geçen yıl biliyorsunuz bir deniz yükselmesi ve deniz taşması olayı yaşadık şeyde, e, Mavişehir'de. Bu sene şimdi set yapılarak bununla ilgili gerekli önlem alınıyor ama yani denizin neden yükseldiğini insanların artık bildiğini zannediyorum. Yani bunu gözlediklerini de düşünüyorum. Eğer bunu görmüyorsak vahim bir hata yaparız. Çünkü geçen sene Mavişehir'de o deniz taşkını olduğu zaman eş zamanlı olarak hem İzmir'de pek çok yerde hem e, bütün Akdeniz'de e, pek çok yerde denizin yükselmesine bağlı su baskınları oldu. Yani Fethiye'de mesela Fethiye tarihinde hiç görülmeyen bir şey oldu ve e, Fethiye limanının oradan e, şeye su taştı denizden, e, Fethiye'nin içine. Yani e, Yunanistan'da, Arnavutluk'ta, İtalya'da, bütün Akdeniz'de oldu. Öyle bir sorun. Yani bunu biz e, kısa zaman içerisinde on yıl, yirmi yıl, otuz yıl gibi süreler içerisinde çok daha büyük boyutlu yaşamaya devam edeceğiz. Şimdi böyle bir ağır durum varken e, kimse bu sorunları artık ertelememeli. Yani bazı şeyleri bilinç olarak oturtmak zorundayız. Yani ben özellikle gençlere, e, daha böyle geleceğini bu dünyada uzun gören insanlara bunu, bu mesajı veriyorum sürekli ama toplumun her kesimine, çünkü çocuklar da bizim çocuklarımız, gençler de bizim e, evlatlarımız ve onlar da e, bize emanetler. Yani bu emanet olarak aldığımız dünyayı sonuçta onlara teslim edeceğiz. Yani burada sorumluluğu herkes almak zorunda. E, tüketimi azaltmak, karbon salınımını azaltmak, e, enerjiyi dikkatli kullanmak, yenilenebilir enerjiye ne kadar nerede yatırım yapabiliyorsak bunu yapmak, yani daha az çöp üretmek, e, daha e, yani gösterebileceğimiz bütün alanlarda dikkat göstermek zorundayız. Yani biz şimdi yağmur suyunu e, nasıl biriktirebiliriz e, diye onun üzerine hesap yapıyoruz. Yani e, binaları yağmur suyunu biriktirecek, işte parkları, pazar yerleri gibi bazı tesisleri yağmur suyunu nasıl biriktirebiliriz e, üzerine fikir yorarak, projeler geliştirerek yapıyoruz. Yani bu, bu duyarlılığı sadece belediyenin, sadece yerel yönetimin ya da sizin gibi bazı derneklerin göstermesi yetmez. Toplumdaki her birey, her birey bu konuda bilinçli olmak, sorumluluk almak ve üzerine düşen sorumluluğun gereğini yerine getirmek zorunda. Yani enerji boşa harcanmayacak, çöp az üretilmeye çalışılacak, gereğinden fazla tüketime kaçılmayacak. Bir şeyi atmadan önce onu tekrar bir şekilde kullanabilir miyiz, değerlendirebilir miyiz? Buna bakacağız.
Yani ve e, kendi üzerimizdeki kurumları, yani e, vatandaş belediyeyi, belediye e, devleti, devlet e, kime gidebiliyorsa artık onu ikna edecek ki bizim temiz, yenilenebilir enerji üretimine e, ihtiyacımız var. Bu alandaki yatırımların artmasına ihtiyacımız var. Burada kolaylaştırıcı bazı şeyler de yapılmak zorunda. Yani herkesin birbirine bu konuda yardımcı olduğu, destek olduğu bir süreci bir an önce başlatmak ve sahiplenmek zorundayız. E, bu anlamda yani hiç kimse moralini bozup da şeyden vazgeçmesin, mücadeleden vazgeçmesin diye özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü moral bozukluğu ister istemez yaygın bir duygu. Ama dün bir toplantıda e, arkadaşlarımıza söylediğim şeyi söyleyeyim. Yani Türkiye bu en kötü haliyle e, ya da şey İzmir en kötü haliyle e, de şu andaki olsa e, şeyle karşılaştırdığınız zaman işte ülkemizin ya da şehrimizin Yunan işgali altında olduğu o Kurtuluş Savaşı yıllarıyla karşılaştırdığınız zaman ona göre yüz kat daha iyi durumdayız. Yanmış, yıkılmış bir şehir, e, tamamen sefalet, açlık var. Ama o durumda insanlar canlarını dişine takıp savaştılar, mücadele ettiler. Arkasından o Cumhuriyet'in ilk yıllarında bu ülkeyi ayağa kaldırdılar. O zamankine benzer bir iradenin bir an önce derhal ortaya çıkması lazım. Çünkü bu ülke bizim ülkemiz, bu şehir bizim şehrimiz, bu insanlar bizim insanlarımız ve bu dünya bizim dünyamız. Ee, biz sahip çıkacağız, biz düzelteceğiz. Yani geçmişte yapılan hatalarla ilgili konuşmayı bırakalım artık. Sadece geleceğe bakalım ve bugün elimizden ne geliyorsa onu yapmaya çalışalım. Yapalım daha doğrusu. Yapmaya çalışmayalım da yapalım yani. Herkes lütfen elinden geleni yapsın. Yani küçük küçük katkılar bir araya gelince devasa etkiler oluyor. Yani bu konuda herkesin birbirine çağrıda bulunması, herkesin birbirini gayrete getirmesi, biraz harekete geçirmesi gerekiyor. Ben bu yolda hani hem çalışmamı durdurmayacağım hem de umudumu kaybetmeyeceğim. Herkese de bunu tavsiye ediyorum. Çünkü başka bir yolu yok. Başka türlü düzelmesinin bir şansı yok. Bunu söylemek isterim sadece.
Başkanım çok teşekkür ederim. Sizin de bu almış olduğunuz yolda bu anlamda bizler de S T K olarak her zaman yanınızda olduğumuzu bildirmek isteriz. Ee, izninizle yayınımızı kapatabiliriz. Ee, biz tekrar hem şahsım hem de derneğimiz adına çok teşekkürler. İyi günler dileriz Sayın Başkanım.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.